Herkese selam. Ben Bilen Yazar'dan Barış. Bugün dünyanın en kapalı ülkesi olan Kuzey Kore ve başkanının karısı olan Ri Sol-ju'nun uyması gereken katı kurallardan bahsedeceğim. Anlatacaklarımı duyunca çok şaşıracak ve bir kez daha neler varmış diyeceksiniz. Haydi başlayalım. Kuzey Kore adıyla bilinen resmi adı Kore Demokratik Halk Cumhuriyeti olan bu ülke 21. yüzyılda katı kurallarıyla birçok defa gündeme gelmiştir. Özellikle ülkenin çılgın bir başkanı olan Kim Jong, okyanusa yaptığı patlayıcı testleriyle çok fazla konuşuldu. Sosyal medyada dolaşan ülkenin katı kuralları, ülkeden kaçan bazı insanların röportajları ile ortaya çıkmıştır.
This is not I'm speaking. This is the people who wants to tell the world what they want to do. North Korea is an unimaginable country. There is only one channel on TV. There is no internet. We aren't free to sing, say, wear, or think what we want.
Ülkede özgür saç modeli, internet özgürlükleri gibi özgürlüklerin kısıtlanmasının yanı sıra kutsal kitap okumanın dahi yasak olduğu bir ülkeden bahsediyoruz. Dünyanın en kapalı ülkesi olan Kuzey Kore bu iddiaları 2019 yılında yalanlayarak burada asla ve asla yasak yok sözlerini kullandı. Ve Kore tüm insanların haklarını özgürce kullanabildiği ve geleceğe umutla bakılan bir ülke olarak medyada tanımlanması istendi. Buraya kadar Kuzey Kore ve Başkanı Kim hakkında birkaç fikre sahip olduk. Asıl konumuz olan Kim Jong-un'un 2019 yılında evlenmiş olduğu karısı Ri Sol-ju'ya karşı uyguladığı katı kurallardan bahsedelim. Bütün ülkeye uyguladığı katı kurallar yetmezmiş gibi 11 yıllık eşi olan Ri Sol-ju'ya uyguladığı katı kuralları duyunca çok şaşıracaksınız. Aslında Ri Sol-ju Kim'in karısı olmasının yanı sıra First Lady mesleğini icra etmektedir. Biliyorsunuz ki First Lady'lik her ülkede önemli bir otorite ve mevkiye sahiptir. Ri Sol-ju'nun Kim ile evlenmeden önceki hayatı hakkında pek bir bilgi bulunmuyor. Ancak bazı yabancı kaynaklar Çin'de müzik okuduğunu ve Güney Kore'de bir müzik yarışmasına katıldığını söylemektedir. Bunun dışında da geçmişine ait hiçbir bilginin olduğu söylenemez. Kim Jong-un ile Ri Sol-ju normal insanların tanıştığı üniversite veya toplu taşıma gibi sosyal alanlarda tanışmamıştır. Hatta evlenmeden önce birbirlerini hiç görmemişlerdir. Pek de romantik olmayan bu çift Kim Jong-un'un babasının isteği üzerine evlenmişlerdir. Kim'in babası ölümcül bir hastalığa yakalandığını öğrendikten sonra hızlı bir şekilde Kim Jong-un'un evlenmesi için tüm hazırlıkları yaptı. Ve vefat etmeden önce evlilik olmuştu zaten. Evlendikten sonra Kim, Ri Sol-ju üzerinde bazı katı kurallar belirlemiştir. Bunlara gelecek olursak, Ri Sol-ju kişiliğiyle Kim'in yarattığı algıyı sürdürmeye devam etmek zorundadır. Yani insanlar Kim'e ileri düşünceli biri olarak baktığı bilinmektedir.
Ri Sol-ju da bu algıyı devam ettirmek için kıyafetleri ve hareketleriyle bunu desteklemek zorundadır. Bu zorunluluğa karısının yanı sıra kız kardeşi de uymak zorundadır. Hatta gezerken yanında kız kardeşiyle karısı birlikte gelmektedir. Kız kardeşi geleneksel kıyafetler giyerek ve ülke politikalarına yardımcı olarak Kim'in muhafazakar tarafını desteklemektedir. Karısı Ri Sol-ju ise batılı tarzda kıyafetler giyerek eşinin ileri görüşlülüğünü desteklemektedir. Ri Sol-ju'nun evlenir evlenmez uymak zorunda kaldığı bir zorunluluk daha vardı. Normal şartlarda evlilik sonrası kadınlar evlendikten sonra eşinin soyadını alırken Kim'in ekstra bir isteği daha vardı. Ri Sol-ju'nun ismini de değiştirmesini zorunlu kıldı ve eşi Ri Sol-ju yeni adı ve soyadı ile First Lady olarak hayatına devam etti. Bu kurala çok saçma diyeceksiniz. Çünkü Ri Sol-ju ailesini göremiyor. Evlilik sonrası sık sık veya belirli tarihlerde büyüklerimizi ziyaret etmek kültürümüzde ve hatta birçok kültürde de vardır. Ri Sol-ju'nun ailesinden bahsetmek gerekirse babası öğretmen, annesi ise jinekologtur. Yoğun çalışma programlarına sahip Ri Sol-ju ailesini göremiyor. Burada Ri Sol-ju'nun kendine de zaman ayıramadığını anlayabiliyoruz. Ri Sol-ju'nun uyması gereken bir kural daha var. Kamuoyuna kendini göstermesi Kim tarafından kısıtlanmıştır. Kıskanç erkek dediğimiz bu olsa gerek. Ama bu durum çocukları için de aynı. Babaları olmadan kamuoyuna karşı kendini gösteremiyorlar. Bazı söylentilere göre Ri Sol-ju evlendikten hemen sonra çocuk doğurmaya zorlanmıştır. Hatta Kim'in soyunun devam etmesi için erkek çocuk olması için baskılar yapılmıştır. Hamileyken de kamuoyuna hiçbir zaman gözükmemiştir. Bunun sebebi ise Ri Sol-ju'nun güvenliğinden dolayı olduğu söylenmektedir. Eski NBA oyuncusu olan Dennis Rodman medyaya göre Kuzey Kore'ye birkaç defa gitmiş, hatta resimlere göre Kim ile çok yakın bir samimiyet kurmuştur. Dennis Rodman'ın sözlerine göre Kim'in kızı ile temasta bulunmuş ve karısı ile iletişim kurabildiği söylenmiştir. Ri Sol-ju hakkında sesinin çok kibar olduğunu medyada açıklamıştır. Ri Sol-ju Kim ile evlendikten sonra geçmişi tüm kaynaklardan zorunlu olarak silinmiştir. Ancak bu Kuzey Kore ile sınırlı kalabilmiştir. Kuzey Kore'ye de dışarıdan hiçbir bilgi halka sızdırılmadığından Kuzey Kore'de Ri Sol-ju hakkında hiçbir şey bilinmemektedir. Sebebi ise kirli geçmişi olan bir kadınla birlikte olması onun otoritesini sarsacak ve güçsüz kalacağına inanmaktadır.